Merhabalar sevgili takipçilerim. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pırasalı kete yaptım. Arkadaşlar şahane oldu. Tek tek katlarına ayrıldı. Eminim sizler de beğeneceksiniz ve mutlaka deneyin derim. Sizler için buraya tarifini bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki adet yumurta, fakat bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için kenara ayıralım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve bir pakette kuru mayayı içerisine katıp şöyle bir güzel karıştıralım. Üzerini kapakla kapatalım. beş dakika mayanın etkinleşmesi için kenarda bekletiyoruz. Arkadaşlar kapağını kaldırdığımızda üst tarafta kalın bir tabaka etkinleştiğini göreceksiniz. Bu tamam demektir. Mayamız etkinleşmiş. Ununu ilave etmeye başlayalım. altı buçuk su bardağı un tam bu benim sıvı maddelerime tam geldi. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. İlk önce kaşıkla yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Ne zaman hamurunuz katılaşmaya başladığında üzerine un serpiştirerek ister tezgaha indirin, isterseniz yine yoğurma kabının içerisinde un serpiştirerek bir güzel elle yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edin arkadaşlar. Daha sonra üzerini kapatıp yarım saat mayalanması için bir kenarda bekletelim. Bu arada pırasayı ince kıyım kıydım. Havucu da rendeledim. iki yemek kaşığı yağın içerisinde tuz ve karabiber katarak güzelce kavurdum. Hamurum şahane mayalanmış arkadaşlar. Un serpmiş olduğum tezgaha indirdim. Şöyle güzelce havasını aldırdıktan sonra on iki adet bezeye ayırdım. Her bir bezeyi yumak haline getirerek bir kenara koydum. Şimdi sıra geldi her birini birer servis tabağı büyüklüğünde açmaya. Arkadaşlar açmak çok kolay. İsterseniz merdane ile açın, isterseniz küçük bir oklava ile açın. Kesinlikle tereddüt etmeyin. Herkesin yapabileceği bir şey bu. Evet, her bir bezeyi servis tabağı büyüklüğünde on iki adet bezeyi servis tabağı büyüklüğünde açtım, hazırladım arkadaşlar. Tereyağını da zaten önceden de dışarıya çıkartmıştım. Hem yumuşadı hem de azıcık da kettle'ın üzerinde, su ısıttığımız kettle'ın üzerine şöyle bir koydum, gösterdim beş dakika. İyicene ekmeğin üzerine sürecek kıvama geldi. Şimdi bu böyle olunca hafif böyle hafif katımsı gibi olduğunda üzerine aralarına süreceğiz ya, buzdolabına kaldırdığımızda daha çabuk donacak ve donduğu için de benim ketem tek tek katlarına daha rahatlıkla açılacak arkadaşlar. Evet.
Hazırlamış olduğum yufkaları tabağın içerisine bir un serpiştirelim. İlk yufkamızı alalım. Üzerine güzelce hazırlamış olduğum tereyağından sürdüm. Altısını da bu şekilde yaptım. Altı altı ayırdım arkadaşlar. En üstlerine yağ sürmedim. Bu şekilde üzerine bir streçle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Diğer altı taneyi açıncaya kadar yarım saat beklemiş oluyor. İlk tabağını çıkartıyorum. Tezgaha alalım. Azıcık un serpiştirelim. Tezgaha alalım. Hamurumuzu bu sefer yuvarlak değil, dört köşe olacak şekilde çekiştirerek açalım. İster merdane ile isterse elinizle açalım ama kesinlikle içindeki şu görmüş olduğunuz havayı kaybetmeyelim, söndürmeyelim arkadaşlar. Çok hafif merdaneyi değdirin, bastırmayın kesinlikle. Alt taraftan da rulo olacak şekilde hamurumuzu saralım ve istediğiniz büyüklükte ne kadar büyük keserseniz arkadaşlar ketelerimiz büyük olur. Bunu ayarlayın. Şöyle ikişer parmak genişliğinde keserseniz, ben bu şekilde yaptım. altı adet, hatta bir tanesinden de yedi adet kete çıkarttım. Bu şekilde kestim ve keserken görüyorsunuz kat kat araları gözüküyor. Ee, bu şekilde hepsini hazırladım. Zaten içim, iç harcım da soğumuştu. Her bir bezeyi alt tarafının tabanına zarar vermeyecek şekilde üstten bastırarak, içine doğru bastırarak bir oyuk açalım. Yani bir dolma oyar gibi arkadaşlar, aynı şekilde. Buraya pırasadan, yani iç harcımızdan koyup üstüne böyle toparlayarak kapatalım ve kapattığımız yere alta çevirelim. Üst tarafta görüyorsunuz fazla bozmadan şöyle elimizle yassı olacak şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye hepsini sıraladım. İkinci tabaktakinde içerisine zeytin ezmesi ve peynir koyarak da bu şekilde hazırladım. üç çeşit ketem oldu anlaşılan. Yani kat kat araları açılan, araları sayı, katları sayılan çok şahane bir poğaçam, açmam ne derseniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu şekilde her birini tepsiye yerleştirdik. Üzerine de bir mutfak bezi örtelim. otuz dakika bekletirsek tepsi mayasını da aldırmış oluruz. Daha sonra üzerinden bezi alalım. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerlerine sürüp çörek otu dilerseniz üzerine birkaç tane de çörek otu serpiştirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan derecelik alt üst ayar fırına pişirmeye bırakalım. Arkadaşlar en fazla yirmi beş dakikada pişti ama başında bekleyelim. Şöyle güzel nar gibi kızardığında fırından çıkartalım. Evet arkadaşlar, benimkiler çok güzel oldu. Eminim ki sizinkiler de çok güzel olacak. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.